Aziz Müslümanlar, hak haktır. Hakka hizmet de ayrı bir şeydir. Ve bu hizmetin yolunun hak olması da ayrı bir şeydir. Her hak davanın her vesilesi, her yolu hak değildir. Bazen bazı kimseler hak davaya yanlış vesilelerle giderler. Onun için emekler emekler yolda kalırlar. Varlık cilvesi gösterdikleri yerde de döner sonradan tükeniverirler. Allah muhafaza buyursun. İslam haktır. Bu hak davaya hak yollarla hizmet edilecektir. Ne demektir bu? İslam davasına Marksist ve Leninist sistemle hizmet edilemez. İslam davasına sokağa dökülmek, hasımları yok etmekle hizmet edilemez. İslam davasına şuradaki buradaki sloganlarla hizmet edilemez. İslam davasına Adolf Hitler'in kavgamıyla da hizmet edilemez. İslam davasına İslam'ın yüce peygamberi, gönlümüzün ruhu ve kalbimizin nuru olan Hazreti Muhammed'in yoluyla hizmet edilir. Adolf Hitler'in kavgamı değil, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın siyer ve magazisi olacaktır. Bu hak davanın vesilesi hak olacaktır. Bu da çeşitli yerlerde misyonlar kurmam, teker teker gençlere sahip çıkmam, kalplerini kafaları, kafalarını kalpleri kadar aydın kılmam, onları gönül eri haline getirmem, tekyenin aşk ve vecdini gönüllerinde hasıl etmem, medresenin ulumuyla kalplerini, kafalarını donatmam ve garbın fünunu müsbetesiyle terkip kabiliyetine yükseltmem, günün insanı halinde komple insanlar olarak insanın içine salmam, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yoludur. Saltanat, debdebe ve ihtişamı terk ederken o gözünü bu küçük yuvalara, hücrelere dikmiş, en mükemmel insan yetiştirme yolunu düşünüyordum. Binaenaleyh bir ateş halinde cereyan eden ve bir çağlayan halinde akan ve nasiyeleri Hazreti Muhammed gamzeden, alnından öpeceğim benim tertemiz neslim ve insanım, Hazreti Muhammed'in yoluyla sallallahu aleyhi ve sellem hizmet ettikleri zaman bir adımları 20 adım kıymet ve değerinde üstü kabule mazhar olacaktır. Bir adımla 100 adım atmış olacaklardır. Bir adımla 100 adım terakki etmiş olacaklardır. El verir ki Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunda olsun. Hazreti Muhammed davasında sallallahu aleyhi ve sellem, size Hazreti Muhammed'in yolunu tavsiye ediyorum. Sokak işi değil, gönüllere inme işim, muhabbet fedaisi olma işim, husumeti öldürme ve gömme işim, sevgiyle hareket etme işim, hakkı omuz veren herkese alkışlama işim, hakkı bir define bilme ve o defineyi taşıyan herkese alkışlama işim, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'a ağırlık verme işi, zira Allah'ın mizanında Celle Celaluhu en ağır basacak şey budur. Dağlar ağırlık ve cesametindeki günahlara galebe çalacaktır. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Binaenaleyh bizi muvaffakiyet yolunda dikkatinizi istirham ediyorum. Sürçmeye götüren, düşmeye götüren bir husus vardır. Aşkımız, heyecanımız yerindedir. İmanımız inşallah yerindedir, sağlamdır, pektir. Fakat bu hak davanın yolu hak değilse, sürçecek, düşecek, perişan ve derbeder olacağız. Hakkın tahakkukunu geciktirmiş bulunacağız.